Allahu Ekber kebira velhamdülillahi kesira ve subhanallahi bukreten ve asila. Allahu Ekber kebira velhamdülillahi kesira ve subhanallahi bukreten ve asila. Allahu Ekber kebira velhamdülillahi kesira ve subhanallahi bukreten ve asila. Bir örnek zikredeceğim. İbn Ömer radıyallahu anhuma diyor ki, bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle beraberdik mescitte. Herkes işte namaz kılıyor, bir şeyler meşgul oluyor, zikir yapıyor neyse. Sahabeden biri şöyle bir tesbih yaptı. Allahu Ekber kebira velhamdülillahi kesira ve subhanallahi bukreten ve asila. Allahu Ekber kebira velhamdülillahi kesira ve subhanallahi bukreten ve asila dedi diyor. Daha önce böyle bir zikir çeşidi duyulmamış. Bu ne demek? Allah en büyüktür. Çokça Allah'a hamdolsun. Sabahıyla akşamıyla Allah'ı bütün eksikliklerden tenzih ederiz. Yani hep tenzih ederiz. Böyle bir şey söylemiş. Efendimiz buyurmuş ki, kim bu sözü söyleyen kimdi demiş. Bendim ya Resulallah demiş. Sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuş ki, hayret yahu, senin o sözün için gök kapıları açıldı şu anda buyurmuş. Bu hadis-i şerif Müslim'de 601 numaralı hadis-i şeriftir. Yani bir insan peygamberden bile öğrenmemiş ama yüreğinden gelen bir övgü yapıyor Allah'a. En büyük Allah en büyüktür. Bütün hamdler Allah için olsun. Akşam sabah hep Allah'ı noksanlıklardan tenzih ederiz demiş. Gök kapıları açıldı senin için buyuruyor. Demek ki ekstra bir iş yapıyorsun, vakti olmadığı halde senin için kapı açıyorlar. Gök kapısı açıldı bu zat için ne manaya geliyordu? Şu manaya geliyordu. Yani bu amelin kabul edildi senin. Allah'a hamd ettin, tesbih ettin, tekbir ettin, işe yaradı bu anlamına geliyor. İbn Ömer radıyallahu anhuma diyor ki, o günden sonra bu sözü hiç terk etmedim, hep ben de söyledim diyor. Buna da sahabi kafası diyoruz. Kimse ona İbn Ömer sen de böyle söyle diye uyarıda bulunmamış. Ama o bakmış ki bu güzel bir şey, değerlendirmiş onu. Şimdi biz bunu duyduk. Allahu Ekber kebira velhamdülillahi kesira ve subhanallahi bukreten ve asila. Bakalım ne kadar bunu virt edineceğiz. Bir sene sonra ben filanca gün şu sözü duymuştum. İbn Ömer o sözü duyduğunda bir daha terk etmemiş onu. Ona Peygamber aleyhisselam söyle diye bunu, tesbih al eline tesbihi sen de böyle söyle diye tembih buyurmadığı halde bakmış ki buradan sevap kazanılıyor, kaçırmamış bunu. Biz kıyamet günü İbn Ömer'le aynı yerde bulunmak istiyoruz. Hadi babasıyla olmazsa bari onunla olsun diyoruz. Ama İbn Ömer'in kafası İbn Ömer'in pratik idraki bizim neremizde ya da biz onun neresindeyiz? Bunun muhasebesini yapmamız gerekiyor. Gök kapılarının açılmasını istemek, açıl kapım açıl demek de öyle masallarda olduğu gibi olmuyor.